Yine çıktım karşınıza ya bir adadan. Yunan adalarından bir tanesindeyim. Başlığa veya o küçük resme bakıp da nerede olduğumu zaten anlamadınız ama ben yine size bir tane ada göstereceğim ve ismi de Spetses. Hazır mısınız? Şimdi sahil tarafında şöyle iki ayrım bulunuyor. Bu taraftan giderseniz deniz kıyısından gidiyorsunuz ya da bu taraftan giderseniz dükkanların içerisinden ya da sokağın içerisinden gidiyorsunuz ve dükkanları görebiliyorsunuz. Ben soldan gidiyorum. Gelin fiyatlara bakalım biraz. Şimdi ben biraz böyle görüntü almak için, yani bu kayıtları yapmak için şu an izlediğimiz biraz erken saatte çıktım. Şu an saat böyle 11. Sokakların boşluğu bundan kaynaklanıyor.
Biraz önce gösterdiğim alanın, bölgenin ters istikametine doğru yürüdüğünüzde de yine adanın böyle başka bir yerleşim bölümü var. Ama aynı zamanda yine böyle gittiğinizde şu ATV geçsin. Farklı farklı plajlar, koylar, yine konaklama alanları ve restoranlar da bulunuyor. Mesela şu göreceğiniz hemen otel, bar, restoran bu istikamette bulunan böyle güzel konaklama yerlerinden bir tanesi olarak gördüm. Bu sefer Spetses'te bir Agia Paraskevi diye bir koya geldim. Koy, bakir bir koy. Böyle işte ne bileyim klasik yine işte iskelesi falan yok. Birkaç tane şezlongu bulunuyor. Bir tane böyle ufaktan böyle kantincik. İçerisinde işte meşrubatlar falan. Bir de böyle şey aslında suflaki de yapılıyor. Yemek yiyeceğiniz bir şeyler de bulabiliyorsunuz. Spetses'in böyle anladığım kadarıyla bütün koyları bu şekilde böyle. Hep bir vasıtayla falan gidebiliyorsunuz. Çünkü böyle ana yollar falan yok zaten. Hep böyle ben bisikletle geldim. Sürekli böyle dolambaçlı yollardan geçiyorsunuz. Ama böyle ada çok büyük olmadığı için hani bütün koylara da böyle maksimum bir 20 dakika içerisinde, bisikletten bahsediyorum bu arada. Bisikletle böyle 20 dakikada işte ne bileyim ATV alırsanız ATV ile böyle herhalde daha kısa zamanda gidebilirsiniz. Bisiklette de böyle elektrikli bisiklet var, bir de normal bisiklet var. Ben böyle elektrikliyi aldım ki hani yolları bilmiyorum, belki biraz yokuş falan vardır. Biraz elektrikten destek alırız dedim. Spetses'te anlayabildiğim böyle nerede denize girdiysem inanılmaz güzel bir temizlikte. Böyle dibi falan görebiliyorsunuz. Olabildiğince temiz ve keyifli. Ve Spetses'te şöyle bir şey var. Çok fazla gürültü yok yani böyle. Bilmiyorum bu sene böyle hani koronadan dolayı mı? Ama çok fazla turist de görmedim ama zaten hani kime sorsam böyle Spetses'e gidiyorum falan, aa böyle çok güzel, çok yerel, çok turistik değil. Hep böyle bilgilendirmeler yapılıyordu. Agia Paraskevi'den size anlatacaklarım bunlar. Gelin bir sonraki noktaya gidelim.
Adaya sadece feribotla gelebileceğinizi söylemiştim. Yanlış bilgi vermişim. Özür dilerim. Yanlış değil, eksik bilgi. Adaya bir de isterseniz helikopterle de gelebilirsiniz tabii ki. Çünkü bir helikopter pisti bulunuyor. Ben de şimdi biraz size o bölgeyi göstermek istiyorum. Ayia Marina diye. Hem villaların bulunduğu böyle hem de helikopter pistinin, helikopterle gelenlerin inebileceği bir pistin olduğu yerleri. Size biraz da Spetses'in gecelerini göstereyim. Arkamdan gelen golf arabasıyla beraber bu güzel adanın akşam nasıl olduğunu da göstermek istiyorum açıkçası. Biraz sakin tabii. Hem bugün hafta sonu hem de bu korona falan var ama yine de bence keyifli. Gezelim mi? Spetses'te son geceyi zirvede bırakayım dedim. Nasta diye bir arkadaşım var. Kendisi Spetses böyle her yaz geliyor, yazlıkları var. Dedim Nasta bana bir tane güzel böyle balık tavernası tavsiye eder misin? Bir mekan söyler misin? Sağ olsun Nasta Tarsanas diye bir deniz tavernası tavsiye etti. Oraya gitti dedi. Orası güzel dedi. Ben de oraya geldim. Şimdi bakalım biraz buradan size paylaşımlar yapayım. Nasıl bir konsept beraber keşfedeceğiz. Midyeci Ahmet işine bak kardeşim. Tarsanas'ta midye daha bir efsane. <laughs> Ya önden midye alayım dedim. Böyle hafif zaten içinde pilav da yok. Bir porsiyonda böyle şey alayım dedim. Hani karidesli makarna ama bir iletişim eksikliği oldu herhalde. Çünkü bir porsiyon gibi değil bu. Geldik Spetses tatilimin sonuna. Her sene yeni bir adaya gitmek hedefim bulunuyor böyle Yunanistan'da. Yakın olur, uzak olur, kısa gün olur, uzun gün olur. Bu seneki yaz tatilimi ise Spetses'te yapmak istedim. Bu son yaşananlar işte koronaydı, şuydu, buydu. Biraz böyle çok keyifli değil. Keyifsiz değil. Ama hep böyle bir tedirgin ya da işte tetikte olman gerekiyor. İşte mekanlara girdiğinde kapalı, şu bu.
Ama Spetses yine hani artılarından birisi de işte bu koronadan dolayı da çok yoğun bir kalabalık yoktu. Zaten genel itibariyle Spetses'te böyle büyük bir kalabalık yokmuş. Ne zaman kime, hangi arkadaşıma, Yunan arkadaşıma Spetses'e gideceğimi söylesem, aa orası Kolonaki'nin yazlık versiyonu, oraya işte aristokratlar falan gidiyor biraz daha, biraz daha zengin kesim gidiyor. Mikonos kadar zengin, daha bir elit. Tamam, hani bu aralar işte seyahat edemiyoruz belki Türkiye'den ama bir gün sona erecek bu seyahat yasakları ve yine Yunanistan'a tatile geleceksiniz. Veya gelmek isteyenleriniz varsa yurt dışına, Yunanistan'da bunlardan biri olacak. Spetses'in notlarınızı almanızı isterim. Böyle Atina'dan 2 saatlik bir mesafe. Belki bir hafta sonu için de gelebilirsiniz ya da biraz daha uzun kalabalık arkadaş grubuyla veya ailenizle. Bunları paylaşmak istiyorum ya size Spetses'ten. Ada oldukça güzel, ada oldukça mükemmel plajlara, koylara sahip. Ve biraz da böyle hani izole olabileceğiniz, işte paparazilerin olmadığı, aman beni biri görür mü demeyeceğiniz bir ada. Yeni bir adada görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.